Başka bir şekilde de sınıflandırıyoruz. Bu kırk çeşit talaş kaldırma usulüne göre, biraz önce açıkladığımız kırk çeşit talaş kaldırma usulüne göre talaş kaldırma usullerini ve onlara ait o işlemi yapan tezgahları sınıflandırdıktan sonra tezgahları sadece torna tezgahı diye anmıyoruz. El kontrollü torna tezgahı diyoruz. Revolver torna tezgahı diyoruz. Veya C N C kontrollü veya C N C torna tezgahı diyoruz. Bakın şimdi torna tezgahı, üç çeşit torna tezgahı ismi çıktı ortaya. O kırk çeşitten üç çeşitte isim koyduk. Demek ki ikinci bir sınıflandırma, kategorilere ayırma, sınıflara ayırma, tasnif işlemi ve kontrol şekline göre tezgahları sınıflandırmaktır. Birinci husus, ilk rastladığımız şey nedir? Yani bu yeni yeni tezgahlar icat edilmeden önce ilk karşılaştığımız tezgah tipi el kontrollü tezgah. El kontrollü tezgahın bu derste resimlerini gösterdik. Üstündeki arabanın, el çarkının, efendim diğer diğer unsurların ayrı ayrı elemanlarını tanıdık. Bunları kaydetmedik ama tanıdık. Belki öğleden sonraki derste kaydederiz. Onu tekrar. Ama el kontrolü tezgahı bu sınıf çok iyi biliyor. Bir kere laboratuvara geldi. Bu sene yaz aylarına geçmiş yaz döneminde staj yaptı. Hiç görmediyse, laboratuvarımızda gelmeyi ihmal ettiyse bile resim üzerinde biz tezgahı tanıdık. Ama onların sadece resim üzerinde tezgahı tanıyan arkadaşlara ricam, hiç gecikmeden, böyle bel bel bakmamak için, böyle boş boş bakmamak için, hocayı canı gönülden dinleseniz bile anlayamadığınız yerler olması ihtimali vardır. Hemen laboratuvara gitmeniz gerekir. İlhami Altın bekliyor. Her zaman hizmet arz etmek üzere sistem size bir küçük fabrika yavrusunu andıran laboratuvar üniversitelerde sadece takım tezgahları laboratuvardır. Unutmayın bakın. Bir küçük fabrika yavrusunu andıran bir mekan olarak. İçinizde yaşayacağın, içinde yaşayacağınız mekanları da tanımak bakımından bir kere takım tezgahları ziyaretinden başlatarak bu dersi başlattık. Başlayarak başlattık. Şimdi tezgahları el kontrolü tezgahlar diye ayırdık. Dedik ki bütün elemanları kızak hareketleri filan efendim birçok hareketler Manuel. Peki ikincisi otomatik tezgahlar diye sınıflandırılacağız. Otomatik ne demek? Kendi kendine işler bir müddet sonra ayarladıktan sonra yürüyor demek. Otomobil ne demek? Otomobilde sen elinle bir defa kontak anahtarını çeviriyorsun. Veya kontak anahtarından önce gidiyordun kamyonun, otobüsün, otomobilin önünde ne yapıyordun? Bir çevirme koluyla bir defa bir defa krank mili veya ona bağlı olan volanı çeviriyordun. Şimdi biz o volanın dışındaki dişlileri marş motorunun Bendix dişlisi dediğimiz küçük bir pinyon dişliyle çeviriyoruz. O çevirme koluna ihtiyaç kalmıyor ama siz deniz motorlarında filan bunu görüyorsunuz. Ya ipi çekiyorlar yahut bisiklet motorlarında veya motosikletlerde ne yapıyorlar? Bir pedala hızla basıyorlar. Bu nedir? Hep ilk hareketi verme işlemidir. İlk hareketi bir defa verdikten sonra otomatik bir çalışma başlıyor. Nedir o? O bir defa dönmeye başlayan şey, bir kere elektrik dağıtımını distribütörlere, yüksek gerilim bobinlerine, supaplara, hareketler, kimisine elektrik kablolarıyla, kimisine zincirle, kimisine efendim triger kayışı veya başka vasıtalarla ne yapıyor? Supaplar hareket ediyor ki onun adı eksantrik mildir. Başka bir eksantrik mil de hareket ediyor. Yani krank milinde bir eksantrisite var ama eksantrik milin üzerindeki kam ve yürek mekanizmalarındaki eksantrik ve dizilişi itibariyle öyle diziyorsunuz ki onlar o eksantrik mille ne yapıyor? Sırasıyla çeşitli silindirlerdeki efendim emme ve egzoz valflerini indirip kapatıyor, çıkarıyor, açıyor. Buna göre silindir hacmine emme periyodu, sıkıştırma periyodu, yanma periyodu ve tahliye egzoz periyodu olarak dört periyot gerçekleşiyor. Sırasıyla da bunlar her silindirde gerçekleşince krank mili dönmeye başlıyor. Yalnız sizin akümülatörünüzde birikmiş bir elektrik yükünüz olması lazım. Çok da değildir. O kocaman otomobilde altmış, altmış amper saat on iki volt yazar. Ne demektir biliyor musunuz arkadaşlar? on iki voltla altmışı çarparsanız yedi yüz yedi yüz amper çarpı volt eder. Voltla ampere watt derseniz, watt derseniz bu sıfır onda yedi kilowatt saatlik bir enerji. Parayla evinize satın almak isteseniz on beş kuruşluk elektrik. Akümülatörün içindeki elektriğin tamamı on beş kuruş. Bir saat çalıştırırsanız eğer. Ama bu kadarlık bir güce, bu kadarlık bir amperaja her zaman ihtiyaç olmaz. Ne altmış ampere, tamamına altmış ampere çıkıncaya kadar ampere ihtiyaç olur. Hem de on iki volt üzerinden toplam yedi yüz yirmi watt'a ihtiyaç olur. Bu kadarlık bir elektrikle siz volanı çevirmeye başladıktan sonra artık diğer otomatik ateşleme tertibatları çalışmaya başlar ve yanma periyotları hep ateşleme periyotlarıyla tamamlanır ve krank pili dönmeye başlar. Krank pilinde tam ölü noktalar vardır. doksan derecelik bir çeyrek daire hareketini yaptıktan sonra bir tek silindirin sağladığı itme gücü, piston itme gücü krankta sadece bir doksan derecelik açıyı dönmeyi sağlar. dört silindirli bir motorda. Tam bir ölü noktaya gelir, neredeyse bayılmış gibi. O sırada büyük volan üzerindeki eylemsizlik momentiyle onu hemen atlatır o noktadan. Öbür periyot yetişir, öbür silindir yetişir imdada ve bu doksan, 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 üç yüz altmış derecelik bir dönme dört silindirde tamamlanır. İşte arkadaşlar size bizim otomobil motorunu mükemmel bir otomatik makine olarak tanımlayabilirim. Otomatik makinelerin en iyilerinden birisi. Elektrik motoru. Pardon. Benzinli içten yanmalı motorlar. Peki tezgahlarda ne yapacağız? Tezgahlarda yine bir elektrik motorundan akuple aldığımız elektriği aktaracağız. Aktarırken üç tane imkan var. Pim kontrollü, kam kontrollü ve kopya tertibatı kontrollü tezgahlar diyoruz ama bunların hepsine birden mekanik kontrol tertibat diyeceğiz. Henüz C N C'ye gelmedi insanlık. Uzunca bir müddet pim kontrollü, kam kontrollü ve kopya tertibatı kontrollü tezgahlarla zamanlar geçti. Mesela kapılarımızda ve masalarımızda insanların isim cismini yazdığını gördüğünüz plaketler pantograf tezgahlarında işlenir. Nedir o pantograf tezgahları? Kopya tertibatlı tezgahlar. Bunlara devam ederiz. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ederim.